Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı zen açılımınız için buradayız. Ekim ayı genel açılımınız da hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Ekim ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi bu belirleyici enerjimiz. Dirençler. İçsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Arkadaşlar gidip genel açılımınızı da izleyin. Oradan geliyorum buraya. Neleri başarabilecek olduğunuzu görün. Çünkü onlar da sizin bilinçaltı enerjileriniz. Fakat e, zen açılımların kutsallığı şudur. Belirli noktalara çok güçlü ışık tutar ve farkındalık sahibi varoluşlar olarak potansiyellerimizi, mucizeleri daha kolay açığa çıkarabilmemiz için bize hizmeti büyüktür. Ama gidip genel açılımınızı da mutlaka izleyin. Oraya ulaşma aşamasında bazı konularda güçlü rehberlik alacaksınız bu açılımda. Şimdi e, benimle kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı deste var canlar. Üçü de sizlerin bireysel gücü, kişisel gelişimi ve ruhani güçlerine katkı sağlaması için hazırlanmış. E, bu şifa e, niyetiyle hazırlanmış destelerdir. Tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut. Oynatma listelerinde alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor diye belirttikten sonra bu mesajın sahibi Balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgi... Bir dakika. Şunlar aslında sevgiyle aldım, kabul ettim. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı frekansını yükselt enerji kartını da aldım, kabul ettim. Ve bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı rakamların büyüsü enerji kartını da aldım, kabul ettim. Şimdi odaklanılması gereken temel enerji. Canlar, şu anda artık sizin için çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsü. Birazcık böyle konforun bozulduğu, strese girdiğiniz, tedirgin olduğunuz bir döngüden çıkıyor olabilirsiniz. Ben daha çok çıkıyor, çıkmak üzere olduğunuzu algılıyorum. Çünkü genel açılımınızda gördük zaten bunu. Yani bir, bir döngü kapanıyor, yeni bir döngü başlıyor'yu gördük orada. Şimdi fakat buraya Odaklanmanız gereken temel enerji olarak size kule kartı verildiğinde burada yıkılıp dökülmesi, ay konuşamıyor bugün arkadaşlar, ne olur affedin. Yıkılıp dökülmesi, e, sarsılıp savrulması gereken bir şeyler vardır yaşamınızda. Halen daha tutunuyorsanız yıkılıp gitmesi gereken bir şeylere e, serbest bırakmanız gerekecek. Bu bir oluş biçimi olabilir, bir yaşam alanı olabilir, bir kariyer olabilir, bir ilişki olabilir. Herkes için ne olduğu değişir. E, burası zaten hani bir süredir sarsılıyor, savruluyor her neyse. Birkaç alan iç içe de geçmiş olabilir. Fakat biz insanlar olarak genelde tutunma eğilimi gösteririz. İlk eğilimimiz budur. Serbest bırakmak istemeyiz. Ya değişimden korkuyoruzdur, ya konfor alanında hissediyoruzdur, ya oldurma güdümüz vardır, şudur budur ama o şekilde ama bu şekilde. Burada bakın bakalım halen daha yaşamınızdan çıkıp gitmesi gereken eski enerji olmasına rağmen tutunduğunuz nelerdir, kimlerdir? Şimdi artık sizin için izin vereceksiniz. Bu sıkışmış eski enerji çıkıp gidecek, tutunmayacaksınız, yapışmayacaksınız. Yerine taze bir enerji gelecek, inşa edilecek. E, e, tabii ki izin vermeniz gerekir. Burada ne var? Başlangıç, sıfırdan bir başlangıç, pırıl pırıl bir başlangıca direniyorsunuz ve genel açılımınızda e, bundan bahsettik. Bir çocuksu bilgelikle, e, <clears throat> çocuksu saflıkla yeni bir yol tutma zamanı ve çok bolluk bereket dolu bir yolculuk başlıyor. Ama buradaki direnç önemli. Nedir? Demek ki bir döngüden bir türlü mezun olmak istemiyorsunuz. Tutunduğunuz bir bir şeyler var arkadaşlar. Bir şeyleri serbest bırakamıyorsunuz. Ya bir döngüde sıkışıp kalma eğiliminiz var. Başlı başına bir döngüden uzaklaşamıyorsunuz. Yeni bir oluş, yeni deneyimler, olasılıklara açıklıkla ilgili bir direnç var burada. Ya da bazı tecrübelere, bazı olaylara, insanlara tutunuyor olabilirsiniz. Bu direnç böyle kaygıyla, korkuyla, e, hareketsizlikle, tutunmayla açığa çıkar. Bazı dostlar içinse hatta direkt kavrayışı yaşayamamakla ilgilidir. Yani bir döngünün bittiğine dair bir türlü o kavrayış, ruhsal kavrayışı yaşayamıyorsunuzdur. Bitti oysa ki bir döngüden öğrenecek bir şeyiniz kalmadı ve taze bir döngü başlıyor sizin için. Artık olasılıklar denizinin içine bakın, genel açılımınızda da söyledim. İtimat, cesaret, saflık, tutku bunlar birleşecek dedik. Oradaki bu kartı görmediğim halde yani e, farklı bir şekilde gördüğüm için anlattım. Ama buraya direniyorsunuz.
Bazı yüklerden özgürleşmeye karşı direnç de olabilir. Çünkü burası yüksüzlük ister. Yani burada bir tane çıkınınız var, gördünüz mü? Manevi yük, zihinsel yük, efendim bazı ilişkilerin yükü, bir kariyerin yükü, bazı alışkanlıkların, bazı rutinlerin yükünü falan kaldırmaz burası. Yükleri bırakmıyorsunuzdur. Ee, yani yük olabilecek artık sizin alanınızdan özgürleşmeniz gereken mevzulara tutunuyorsunuzdur. Yine burada, burada başla, hafif bir başlangıçla ilgili direnç açığa çıkıyordur. Burada ne var? Ee, içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi birkaç şekilde değerlendireceğiz. Kim olursanız olun. Hepimizin içinde bir imparatoriçe ve bir imparator enerjisi var. Bu bizim kadınlığımızla ya da erkekliğimizle ilgili bir enerji değildir. Burası dişil enerji. Burası Venüsyen enerji. İki açıdan bakalım. Birincisi, öz sevgi, öz değer duygusuyla çalışmanız gerekiyor olabilir. Kendi derinizin altında huzurlu, dingin, kendi kendinizle tam, bütün, eksiksiz, dengeli, huzurlu, kendi kendine yeten, mutlu, e, yaşamdan keyif alan, yaşamı kutlayan bir varoluşu tesis etmek gerekiyor olabilir içsel sorumluluk seviyesi olarak. Çünkü belki huzursuzsunuzdur, yetersiz, değersiz hissediyorsunuzdur, yaşamı kıt algılıyorsunuzdur. İşte dünya kötü, piyasa kötü, insanlar kötü, e, hayat zor, güzel ilişkiler zor falan falan diye konuşuyorsunuzdur. Bolluk bereketten uzak bir bilinç yapısı ve tutuma sahipsinizdir ve yaşamdan keyif almıyorsunuzdur. Bütün bunlar direnç yaratıyordur bu alanda. Artık içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştirilecek bu. Beş duyuyla bu yaşamdan keyif al- almaya ve e, huzurlu, dingin, keyifli bir yapıyı tesis etmeye gönüllü olmanız gerekir. Yanı sıra bazılarınızın da yaratıcı, üretken, doğurgan enerjiyi açığa çıkarmak içsel sorumluluk seviyesidir. Sakin, e, dingin tutumlarla has yetenekler alanınıza odaklanacaksınız. Üretkenlik, yaratıcılık, doğurganlık bu yaşamdaki en büyük e, bolluk, bereket ve köklenme aracımızdır. Bizi bu hayata bağlar. E, bizi canlı tutar, diri tutar. Şimdi burada ne var? E, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Limitli düşünce biçiminden özgürleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Soğuktayım, karanlıktayım, tek başımayım, dayanışmayım, dayanışmasızım, e, hayat acımasız, e, işte e, gölgede kaldım, hayattaki bütün o güzel kaynakları sınırlı algılıyorum, limitli algılıyorum, kaygılıyım, yoksunlaşma kaygım var, azalma kaygım var, fakirleşme kaygım var. Burası, yani bu iki kartın birbirine, birbiriyle tezatlığına bakar mısınız? Burası bolluk bereket, bakın tavşan, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, üretkenlik, doğurganlık, yaratıcılık, başaklar görüyorsunuz burada. Ee, yani siz ayrıca bir şeylere gebesiniz burada potansiyel anlamında.
Ve buraya bakıyorsunuz, burası soğuk ve sınırlı, limitli, kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce biçimi. Bunlardan özgürleşmeniz gerektiğini sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor. Korkularınız bölümünde e, majör bir korku var orada arkadaşlar. Hmm, gölge ve bağımlılık bir şeyler var alanınızda. Bağımlılık geliştirmiş olduğunuz, sizin yönetmeniz gerekirken sizi yönetir hale gelmiş olan, e, bundan özgürleşememe kaygısı. Şimdi kimi için inanç sistemidir, davranış kalıbıdır, sağlıksız alışkanlıktır, sağlıksız rutindir. Kimi için oluş biçimleridir, kimi için bir ilişkidir. Herkes ne olduğunu kendisi bilecek fakat bu adımları birer birer attığınızda buradan da özgürleşirsiniz zaten. Çünkü burada yıkılıp gitmesi gereken mevzuların içinde bu da var. Bakın bu on beş, burası on altı. on altıda bu, bunu silkeler atarsınız. Çünkü alanınızdan çıkıp gitmesi gereken bütün sıkışmış enerjiler çıkıp gidecek burada ama sizin iradenizle olacak. Tutunuyorsunuz bir şeylere ve kendinizi kurban gibi hissediyorsunuz burada. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bakın artık burada bir kurban görebiliyor musunuz? Tekrar kim olduğumuz önemli değil. Tüm arketipler hepimiz içindir. Sadece birer karakteristik yapıyı anlatır bize. Merkez sahneyi almaya hazır, irade gücüne sahip bir varoluşsunuz burada. Maceracısınız, girişimcisiniz, yaşama sevinci, yaşama coşkusuyla, hevesle, motivasyonla dolusunuz. Bireysel ışığınız parlak, solar plexus çok güçlü çalışıyor burada. Özgüvenle harekete geçebilmek, özgüvenle kendini duygu, düşünce anlamında ve yetenek anlamında ifade edebilmek, özgüvenle girişimci olmak var burada. Ve yapmanız gereken en akıllıca eylem bu. Kurban gibi hissetmeye bir son vermeniz gerekiyor. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bir şeyler karanlık, gölge ve belirsizlik içeriyor gibi gelse dahi e, içinizin bilgeliğini, içinizdeki bilgelik ışığıyla ve bakın burada kurtlar var, sezgisel biliş, sezgisel bilişinizde de if, i, i, güvenerek güneşe doğru ilerleyeceksiniz ve genel açılımınızda başka bir set kullanmış olmama rağmen güneşi gördük. on dokuz güneş. Bakın burası on sekiz. Ha gayret. Ama burada kaygıydı, korkuydu, varsayımdı, senaryoydu, illüzyondu derken ham içgüdülerinizi ve içsel bilgelik ışığınızı koruyarak güneşe ilerlemek varken savrulursanız e, orada o illüzyon alanında geleceğe doğru ilerlemenizi engelleyen manasız bir şeylerle yoğrulup duracaksınız. Sizi üzüp kırmak istemem ama gerçekçi olmam gerekiyor. Mutluluk için, mutluluğunuz için savaşmaya çağrılıyorsunuz. Korku, korkulardan özgürleşmeye çağrılıyorsunuz.
Şimdi bakın bunu size özellikle okuyacağım. <clears throat> Çünkü burada işte bur- burada bir durum var arkadaşlar. Bu ikisi iç içe geçiyor. Yani mutluluğunuz için burada serbest bırakmanız gereken bir şeyleri serbest bırakacaksınız. Ee, dönüşüm kartlarını sipariş ettiğinizde size kitapçığıyla gelir. Çünkü benim kitabımın sete çevrilmiş halidir. Bilmeyenler için belirtmiş olalım. Bunu okuyalım. Bizler bu dünyaya mutluluk için savaşmaya gelmiş kutsal savaşçılarız. Kırgınlıklarımız olur bazen, kırılan yerlerimizi bandajlamayı öğreniriz. Kızgınlıklarımız olur bazen, fazla yanmadan kaçmayı öğreniriz. Çatısı akan evliliklerle savaşırız, çatı yıkılmadan o evi terk etmeyi öğreniriz. İşte burada evlilik sadece bir metafor ve bazılarınızın evliliğiyle ilgili bir durum olma ihtimali de yüksek burada. Tamam mı canlar? Ama burası kariyerdir, evliliktir, oluş biçimidir, neyse nedir. Burası artık sarsılıyor, savruluyor. Buraya tutunmayacaksınız. Yani tutunmazsanız iyi olur. <laughs> Öyle söyleyeyim, irade sizindir tabii ki. İç karartan iş yerlerimiz olur. Gerekirse meslek değiştirip o iş yerinden kopmayı öğreniriz. Korkulara yenilecek gibi oluruz. Onlarla yüzleşmeyi öğreniriz. Ne dedik? Korkulardan özgürleşmeye çağrılıyorsunuz. Gördünüz mü? Ee, bizler bu dünyaya mutluluğumuz için savaşmaya ve bunun için gereken savaş tekniklerini öğrenmeye gelmiş savaşçılarız. Bir yanımız kırılgandır. Buna rağmen ayağa kalkar ve savaşırız. Savaşmalıyım diyen bir iç sesimiz vardır. Bazen o ses çok uzaklarda bir viranenin altında kalmış kadar zayıf ve kifayetsiz kalsa da, bazen biraz destek gerekse de hayat enerjisi yerini bulur ve bizler ayağa kalkar ve mutluluğumuz için savaşırız. Çünkü varoluşun kutsallığı bunu gerektirir ve yüksek benliğimiz bunu biliyordur. İşte burada ayağa kalkacaksınız. Korku. Korku bizi felç eden, paralize eden e, ve işte ne dedik, ileriye doğru gitmemizi engelleyen ve biz besleyip büyüttükçe bizi aşan bir hayalet düşünceden ibarettir aslında. Fakat biz onu öyle bir besler ya da onları öyle bir besler büyütürüz ki e, işte o hayalet düşünce bir anda kemikleşip gerçekliğimize dönüşebilir. Dikkat, korkuyla falan hareket edilecek bir durumunuz yok artık sizin burada. Cesaret, İtimat, saflık, cesaret, tutku. Burada korkunun üstesinden geleceksiniz. Bu korkuyu aşacaksınız. Buradaki kaygılardan özgürleşeceksiniz. Bu iki ışıklı yapıyı tesis edeceksiniz. İçsel sorumluluk seviyeniz, yapmanız gereken en akıllıca eylem. Önemli burada sizin için. İnsanların seninle ilgili kanıları ve yargıları bol olur. Kanıları değerlendir, yargıları şahsileştirme ve provoke olma lütfen. Birilerinin ne söylediği değil ama senin kendine nasıl hitap ettiğin kritik önem taşır. Birileri sana hakaretengiz hitap edebilir. Bu onların sorunudur. Ama sen kendine eleştirel, katı idealist yaklaşıyor ve içinde kendini dövüyorsan işte orada büyük sorun vardır. Çünkü kendine ne diyorsan o gerçekliğine dönüşür.
Kendine belli konularda kaç kez söz verdiğin değil, o sözleri kaç kez tutmadığın önemlidir. Kaç kere düştüğün değil, her düşüşten sonra kaç kere ayağa kalkmayı başardığın önemlidir. Kaç kere boşlukta hissettiğin değil, o boşlukları kaç kere anlamlı gerçekliklerle doldurmayı başardığın önemlidir. Bakın burada işte anlamlı gerçekliklerle doldurursunuz o boşlukları. Burada yaratıcılık var, üretkenlik var, doğurganlık var. Tamam mı? Kaç, kaç kere yalnız bırakıldığın değil, her yalnız hissettiğinde o yalnızlığı nedenli kaliteli bir hale dönüştürdüğün önemlidir. Tam kendi kendine yeten, kendi tek başınalığını bir ceza gibi değil, ödül gibi algılayan ve kendi yalnızlığını e, işte eylemleriyle, seçimleriyle, kararlarıyla kaliteli bir hale dönüştüren bir yapıyı tesis edebilirsiniz. Bilgelik ve bütünlük boyutunu tecrübe etmeye hazırlan. Sadece kalbinin bilgeliğine odaklan. Dışarıdan etkilenme ve yolundan sapma. Tekrar dışarıdan etkilendiğiniz bir durum var burada belli ki. Bütüne hizmet sunacak bir öğretmen olmaya hazırlan. Şimdi bazılarınızın görevi vardır. Benim canım danışanım Ay Türkçümün dokuzla ilgili bir durumu var mesela. Balık burcu bu açılımı izlerse onun için geçerli ama onun dışında burası kolektif için şudur. dokuz kalbin bilgeliği. dokuz söz konusu olduğunda işte burada saflık, tutku, cesaret, itimat. Nedir? E, dokuzda çocuksu bilgelik vardır. Karizmatik bir varoluşla birleştiririz çocuksu bilgeliği, girişimci oluruz. Ama bütün mesele kalbimizin bilgeliğine göre hareket etmektir. Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, mış gibi değil, plastik değil, sentetik değil. Hepimizin bir yürek bilgeliği var içimizde bizimle konuşan. Bir şarkısı var, bir sözü var, bir şeyler anlatıyor size. Onu takip edeceksiniz. Ve özünüzle sözünüz bir olacak. Yani kalbin bilgeliğiyle sözleriniz, kalbin bilgeliğiyle eylemleriniz, kalbin bilgeliğiyle tutumlarınız uyumsuz olduğunda hizalanamazsınız ve bu yaşamda spiritüel avarelere dönüşürsünüz. Artık zamanı gelmiş. Mutluluğunuz için kutsal bir savaş vereceksiniz. Kendi bütünlüğünüz için sağlıklı bir mücadele vereceksiniz. Yüreğin bilgeliğiyle uyumlanılacak taze bir yolculuğa direnci bir son vermek, verme zamanı gelmiş. Ee, uzun lafın kısası bu arkadaşlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.